Merhaba, ben uzman diyetisyen Işın Sayın. İzmir'e Dair YouTube kanalında bu kez açlık bastırma yöntemleri konusuyla sizlerle birlikteyiz. Çok acıkıyorum ya da neden bu saatte acıkıyorum, bu saatte yemek istemiyorum ama dayanamıyorum, iştahım çok açık diyen birçok insan var değil mi? İştah açan yiyecekler apayrı bir derya deniz. Neden iştahımızın açıldığıyla ilgili konu başlıkları uçsuz bucaksız ayrı bir seminer konusu. Ama biz bugün iştahımız açıldığında hangi yiyecekler bize yatıştırıcı olarak destek verir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir tanesi çok yüksek lif içeren besinler. Yani çiğ olarak tükettiğimiz salatalar, abartabilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Bir başka konu başlığımızda salatalara neleri koymalıyız, neleri koymamalıyız konusu. O videomuzu da mutlaka izleyin. Salatalardaki çiğ besinler bizi çok çiğnemek zorunda bırakır. Bu da sindirim süresini uzatır. Yiyeceği mideye hazırlar, sindirim sistemine hazırlar. Çiğneme davranışını geliştirmemize yardımcı olan hop diye yutamadığımız şeylerdir çiğ salatalar. Bunların yanı sıra bakliyatlar yine çok yüksek liflidir. Sebze yemeklerini hafif diri bıraktığınızda sizi daha çok tok tutar. Çok fazla pişmiş, iyice yumuşamış bir sebze yemeğindense hafif diri bıraktığınız, kısık ateşte, küçük gözde, kapağı kapalı olarak biraz daha kısa sürede pişirdiğiniz zaman sebze yemeklerinin de aslında sizi tok tuttuğunu göreceksiniz. Bunları yani bitkisel besinleri, sebze, salata, bakliyat, bakliyatlı salatalar, ızgara sebzeli, közlü, közlenmiş sebzeli salatalar gibi bitkisel seçenekleri tam yağlı bir yoğurtla kombine ettiğinizde tokluk sürenizin çok daha uzadığını göreceksiniz. Elbette ki hepimizin bildiği üzere hayvansal protein içeren besinler de tokluk süresini uzatır ve zaten yoğurt da bunlardan biridir. Her öğün soframda yumurta ya da öğle akşam yemeği ise yoğurt var mı diye mutlaka bir sorun. Ben bunlar olmadan öğün yapmam gibi bir prensibiniz olmalı. Yoğurdun öğlen akşam yemeklerinde birer kase yoğurdun olması sizi kemik sağlığınızı koruyacak, tokluk sürenizi uzatacak ve kanda LDL kolesterolünüzün düşmesine yardımcı olacak yağ yakıcı ögeler içermektedir. Konjüge linoleik asit diyebiliyoruz biz bunu ya da basitçe CLA diyebiliyoruz. İçerisindeki kalsiyumun da yine yağ yakıcı özelliği vardır. Hem yağ yakmanıza yardımcı olur hem tokluk sürenizi uzatır.
Bir düşük kalorili, tok tutan hayvansal protein kaynağıdır. Yoğurt tokluk sürenizi uzatacaktır. Laktozsuz su yoğurt da kullanabilirsiniz. Kefir de kullanabilirsiniz. Ancak peynir için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü peynirin 10 kilo sütten 1 kilo peynirin elde edildiğini duymuşsunuzdur. Hayvansal doymuş yağlardan çok konsantredir, kalorisi çok yüksektir. Sizi tok tutana kadar peynir yediğinizde belki ona eşdeğer enerji seviyesinde, protein yağ seviyesinde belki 10 tane köfte yemiş kadar olabiliyorsunuz. Burada kaloriyi ve enerji dengesine dikkate almak istediğinizde peynir konusunda korkak olmanızda çok büyük yarar var. Fakat yumurta için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yumurta gerçekten mucizevi bir besin. Beslenme ile ilgili bütün literatürde kaliteli protein olarak geçiyor. Kaslarınızın korunmasında, hücre yapı onarımında, doku onarımında çok çok önemli. Yaşlanmanın geciktirilmesi, hücrelerin yenilenmesi, büyüme gelişme için ve zihinsel fonksiyonlar için ve hatta inanılmaz ama Alzheimer'ın önlenmesi için de yine oldukça önemli fosfatidilkolin gibi bir madde de içermektedir. Uçsuz bucaksız güzel kimyasıyla bu besinleri sofranızdan eksik etmediğinizde çok tok kaldığınızı göreceksiniz. Yüksek lifli besinlere bir ilavede çok sıkı dokulu diyet bisküviler, sade, tamamen sade. Herhangi bir yerde alacağınız tam tahıllı bir ekmekten çok daha yüksek konsantrasyonda lif içerdiğini söyleyebilirim. Güzel olan tarafı ise taşınabilir olması. Çok basitçe yapabileceğiniz bir şey. Hiç beklemediğiniz bir anda açlık uyarısıyla karşılaştınız. Öncelikle çok su için. Eğer bu sizi kesmediyse yanında basitçe herhangi bir yerde ulaşabileceğiniz ayran ve sade diyet bisküviler imdadınıza koşacaktır. Tokluk sürenizi yaklaşık bir 2 saat kadar daha uzatmanıza yardımcı olacaktır.